Burası kesilen yerler.
Aşağı gidiyor, aşağı gidiyor.
Ben ondan korktum dedim, aşağı mı gider acaba? Yok.
Yok.
Abi sakinim de aşağı atınca öyle oluyor. <laughs> Yani bizim burası tam bir atraksiyonlu bir yer. Buraları kestiler mi acaba? Kesmişlerdir. Boşlarınızı bırakmayın, yanınıza alın. Hani bir de boş aramak zorunda kalmayın. Ay.
Oğlum sen kesmiyor.
Keseceğim, kertel yardımı, kartele yardım edeyim dedim de biraz.
Gelin git hadi git. İlerle ben gelin. Çerçeve.
Kuru üzüm kesimi böyle oluyor.
Aynen öyle.
Yalnız bizim bu sene üzüm, üzüm aman bağlara su vermediler bize. Üzümün hali şu. Yazık, kurudu. Yüzde elli zarar. Hatta yüzde elliden de fazladır değil mi? Çünkü bu yani.
Ya burada bir şey kalmadı ki.
İbrahim. Oraya gidiyorum ben. Siz burayı idare edin, ben onu yükleyeyim, tamam.
Geleyim mi Ali abi?
Yok yok, ben yüklerim. Siz sadece buraları idare edin.
Tamam, tamam.
Bu üzüm böyle oldu. Olması gereken bazı yerlerde bir iki salkım var öyle güzel. Onları da çekeyim size göstereyim. Ya su olmayınca hiçbir şey olmuyor. Ama e, bazı mevkilere gelen vatandaşlar kim olursa olsun, hangi mevkide olursa olsun kendine yonttuğu zaman kul hakkına giriyor. O kul hakkı da ödenmez. Ne yaparsan yap. Eninde sonunda bir yerden çıkar. Haksız mıyım?
Doğru.
Ya bu hangi mevkide olursa olsun. Manzarası güzel değil mi abi? <laughs> Vallahi manzarası ben çok seviyorum. Şimdi babam beni görse, anam görse diyecekler sana manzarayı gösteririz.
Yok onlar şimdi. Bir şey diyemez.
Yok.
Bir şey diyemez onlar.
Videomu rahatlıkla çekebilirim. Bu da armut ağacı sanırım. Evet, armut ağacı. Zeytin ağacı. Şimdi ben burada böyle bir gittim. Bir baktım.
Evet.
Buradan yağmur yağmış ya.
Ha.
Bak ne yapmış yağmur.
Oo.
Görüyor musun?
Şşş, abi oymuş ya.
Oymuş da gitmiş bak. Görüyor musun şurayı?
Direkt direkt nerede ter <laughs> Toprak yağmur yağınca tabii.
Allah Allah.
Tabii.
Bir boşluk almış bak. Çat, çatlamış.
Allah afatten saklasın ya.
Aynen öyle.
Allah neler ne tehlikeli işler var.
Çatlamış.
Bak.
Yavaş yavaş. Araya düşüversin.
Ya dikkat et, altı, ayağının altı boş.
Bu boştur ama altı.
Boş olabilir.
Bak buralar var ya çatlamış bak, görüyor musunuz sanki?
Evet.
Mesela orada bir boşluk bulmuş o. Boşluk bulmuş.
Bak.
Buraya pek motorla falan yüklenmeyin ha.
Yo, oradan şey yapacak babam, dolduracak zaten. Bak oradan gidiyor. O şurası var ya.
Evet. Ama burayı aslında var ya, bunu kepçeyle böyle burayı şu boşluğu yaracağım biliyor musun?
Hı.
Toz kalmaması için. Var ya.
Tabii burayı benim
Bak.
Tabii.
vurmak lazım. Çiğnemek lazım buraya. Böyle bir kepçe veya traktör veya şey.
Evet.
Falan tabii.
Onu babam yaptı yine gitti. Yaptı yine gitti.
Her bir
Giderdi o, giderdi o.
işte ya, çatlak oldu mu bir tar tarlaya vesiyet etti mi tamam.
Herhalde bu toprağı yumuşak ya.
Heh, bir boşluk. Heh, toprağa.
Yumuşak oymuş.
Oymuş. Küçük bir delik bulduğu zaman bak o koca yağmur yağdı geçti gitti. Hepsi bu delikten geçmiş. Değil mi?
Hadi Cumali, hadi Cumali, baş getir, baş!
Durmasa olmaz ki. Geçen çocuk geçtim. Böyle de başlayla. Ne güzel bir bandırma. Bak da aşağıda. Kaçırdı.
Neneyi de çek. Sermesini, çoğu sermesini falan.
Babayı da çek, babayı da. Babayı çekmediler. Geliyor.
Olmuyor.
Olmasa baba bıraksın.
Şu bu.
Şey, hey. Baba geçsin şerbete, Fadime içeri geçsin Fadime. Mesela bir, bir, bir.
Hani dolu yok o kadar.
Var var. Var ama olmuyor.
Varsa çekin ki.
Kim çekecek? İki, iki kişi var.
He?
İki kişi var. İnsan yoruluyor.
E yine burası aslında şey olacak.
Hadi bir tane büyük su ha.
Getirin buraya.
Yok ha kesin.
Ver ver.
Kimse bakmıyor.
E, e.
Biraz da çek. Bir kere iki üç nokta. Baba.
Hı.
Kolları seriyorlar ya. Kolları çek bakalım nasıl çekiyor.
Ben daha önce böyle bir şey görmedim. Kökten damla damla bir şeyler çıkıyor. İlginç. Şöyle. E, manzara bu. Buradan aşağı iniyorum.